Kur'an yazılı bir kitap, yazılı bir ayettir. Biz Kur'an dışında yaşam şartı, hayat usulü benimserseniz insana eşitliği, özgürlüğü, adaleti sağlayamazsınız.
5,5 yıldır yakındır camiye takılıyorum. Caminin temizliğini yapıyorum hayırlı olarak, gönüllü olarak. Millete tarihi, coğrafyayı, dini, imanı, ahlakı bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ya işte karşı çıkmalar oldu, alaylar oldu, hakaretler oldu, buna benzer gülmeler oluyor yani. Ki herhangi nebi veya Resul yoktur ki diyor ki başlarına deli denilmesin. İşte Kur'an bir aynadır. İnsan bu aynaya baktığı zaman herkes için söylüyorum yani yanlış olanı doğru olanı görebilir. Ben de Kur'an ve sünnetten ilahi mesajları söylüyorum. Mesela Kur'an'da hem ilim, hem bilim, hem edep, hem terbiye, hem ahlak, hem kadın hakkı, hem hayvan hakkı, hem insan hakkıdır. Hem dünya, hem ahiret. A'dan Z'ye her tema, her konu hakkında muhakkak bir ayet var. Her konu hakkında bir ayet var. Gerek doğrudan, gerek dolaylı yoldan, ima yani işaret yolu olsun her konu hakkında bir ayet var. İşte biz de bu ilahi mesajı anlatmak istiyoruz yani.
Irklar, renkler, diller üstünlük değil, zenginliktir. Üstünlük İslam'dır, Müslüman olmak. Kur'an diyor ya, Huve semmâkumul müslimin. Müslüman diye sizi adlandırdı. Müslüman. Sahken, sahken, sahken diyor. Öyleyse benden uzak ol. Ben bilmiyordum. Ben peygamberim, siz yoldan çıkmışsınız, beni bile kandırmaya çalışıyorsunuz. İyi ki Allah vardı. Allah müsaade etmiyorsa benden uzak olun diyor.
Şimdi düşünmek zor iştir. Çünkü düşünmek sorumluluk gerektiriyor. İnsanlar düşünmek istemiyor. Hep rahata alışmış, hem tembelliğe alışmış. Haftada bir mezarlığa gidiyorum, rızkımı kazanıyorum, ağaçları buluyorum. O şekilde helal yoldan rızkımı kazanıyorum. Bazen tesbihçilere yardımcı oluyorum tesbih yapımında. Kimyevi maddeleri karıştırıyoruz. O şekilde rızkımı kazanıyorum. Ben anlayarak okumaya çalışıyorum. Yani böyle ezberden ziyade anlayarak. Ve şu an İngilizceyi biliyorum, Kürtçeyi, Türkçeyi biliyorum. Bir de piyasada konuşulan kelimelerin istisna hariç ekseriyatın hangi dilde olduğunu biliyorum mesela. İnsanları helak eden 5 etken vardır. Bir, nefistir. İki, şeytandır. Üç, cehalettir. Dört, ön yargıdır. Beş, taassuptur. Bizim konuyla alakalı biraz ön yargı bu konuya giriyor. Çünkü ön yargı nedir? Bir şeyi araştırmadan, incelemeden, düşünüp taşınmadan üstün körü karar vermek. Bu da insana sıkıntı veya zarar, pişmanlıklar veriyor mesela.
Deli diyorlardı. Özür diliyorum sana hakaret ediyorlardı. Yani değişen bir şey yok. Ramazan yine aynı Ramazan. Bir değişen işe insanların insanlara bakış açısı farklı. Ramazan gibi insanların toplumda da çoğalmasını istiyor.
Tıklayın, haberiniz olsun. Haberler, siyaset, spor, magazin, ilginç videolar.
Diyor gökten indiği zannedilen kitaba uymayız. İşte kendi ilah kabul etti. Kanun koydu. Apoizm ne diyor? Apoizm ne diyor ki Hristiyanlık ve Musevilik İslam'dan üstündür. Ya mübarek, Musevilik de bir İslam demek bir kere. İslam manasını bilmiyor. İslam Kur'an'a bakın. Musa, İsa, Adem, Allah hepsi için İslam kavramını kullanıyor. İslam her peygambere inilen mesajdır. Ne demek biliyorsun İslam'ın manası? Bağlanmak, boyun eğmek, teslim olmak, itaat etmek. Allah'a bağlanıyor, kimse bağlanmıyor ki. Gönderilen elçi de Allah'ın temsilcisi ve elçisi, yani bütün insanların serok server önderi olur. Kendi hayatınıza karar veremezsiniz. Çünkü ne Allah ne Kürtlere uyun demiş, ne Türklere, ne Araplara, ne Acemlere. Tek serok, Hazreti Muhammed önder. Tek ilah da Allah olacak. Irk renk bir zenginlik, öbür tarafta ırk sorulmayacak. O yüzden kendi kendinizi kandırıp avutmayın boş boş. Hülya kuruntu kurmayın. Apoizm diyor ki cennet cehennem ütopyadır. Adem misal. Evet evet. Geçiyor, ben yalan bana atmam. İsteyen varsa gösterebilirim. Kendi kitap. Çünkü Darwinist bir düşünceye sahiptir. Sosyal bir düşünce. Sosyalizmde din yok, namus yok, ahlak yok, din yok. Apoizm, sosyalizmle komünizmin son versiyonudur. Türkiye'deki versiyonudur. Dine, İslam'a hakaret ediyor. Ediyor kardeşim, ediyor.
Aynen öyledir. Biz de şahidiz doktor. Aynen öyledir.
Ediyor, kitabında ediyor. Kendi ağzı itiraf ediyor.
Doğrudur. Şahidiz.
Var, kitaplarında var. Özgür Yaşamla Diyaloglar kitabı var. Bir dahaki sefer ben yakında bir video çıkaracağım bununla alakalı. Sanat ve Edebiyata Kürt Aynaması kitabı var. Kardeşime söylüyorum. Sümer Rahip Devleti'nden Demokratik Uygarlığa doğru kitapları var. 13 Eylül 1988'de Şam'da yapmış olduğu konuşmalar var. Medya yapmış olduğu konuşmalar var. Avukatlar aracı yaptığı görüşmeler var. Meselemiz bu. Ya benim amacım parti marti değil, Allah'a sığınırım. Dinde parti politika olmaz. Ama dinde siyaset, Allah her şeye üç şekilde karışır. Sağ kelimesinden türer Arapça. Ragıp el İsmahani Müfredat isimli kitabında geçiyor. Allah alem müsteva. Allah emreder, kanun, ferman, buyruk indirir. İki, şirki, parti, pisliği, azgınlığı reddeder, ettirtir. Üç, Rab sıfatıyla terbiye eder. Eşittir siyaset. Siyaset Yüce Allah'ın Azze ve Celle'nin kainatı yönetmesidir. Tasarruf hakkıdır. Tek ses gelir. Kainat tek başına yönetilir. Allah tarafından yönetilir. Asla hiçbir Allah kimsenin etkisinde kalmaz. Kimsenin hiçbir insanın velinin, peygamberin etkisinde kalmaz. Size bir örnek vereceğim. Sen okumuş, serverimiz, önderimiz 2-3 hafta rivayetlere göre, bu bence 9-10 tane rivayet var. Kısa kesiyorum, vaktimiz kısa. Vahiy kesildi. En son bitiriyor. Duha suresi indi ve duha inmeden önce. Ya Cibril nerede kaldı? Meryem suresinde Allah alem sevap ayet indi. Diyor Cebrail, ey Muhammed sana uymaz. Tek sese uyar, Allah'a uyar.
Sen de ona uyacaksın. Peygamberimiz iyi niyetinden bir anlık dedim nerede kaldı? İyi niyetli ama kainat Allah tarafından yönetilir. Tek ilah. Gök ve yerin tek otoritesidir. Tasarruf sahibi tek Allah'tır. O yüzden Mekkeli müşrikler maalesef o salih insanları yardıma çağırırlardı. Lat, Uzza, Menat, Nuh peygamberin kavmine kalma salih insanlardı hadislere göre. Onları yardıma çağırmayın. Allah'ın melekleri var. Melekler insan kılığına girerek bile bazen savaşlarda, durumlarda Allah'ın yardımı vardır. Muhakkak Allah yardım eder. Dikkat edin, yani Allah'a ortak koşmayın. 3 günlük hayat için ebedi hayatınızı karartmayın. 10 bin yıl hayat yaşasanız da 10 günde öleceksiniz. Aforizmin sözleri daha çoktur. Namazda diyor ki tiyatro. Ya tiyatro olan sizsiniz siz. Siz hadi siz de hanız tiyatro. Size bakın gülüyoruz ya. Allah nerede göktedir? Sen Allah'ı nasıl yeneceksin ama sen kendi nefsini aklına
Kelime olarak Arapçada teslim olan, yani Allah'a ortak koşmayan, yani Allah'tan başka ilah ve Rablar, yani kanun koyucular kabul etmeyen demektir. Yüce Allah Azze ve Celle Enbiya 108'de şöyle buyuruyor. Kul de ki hitaben, önderimiz, serokumuz, severimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a hitaben. İnnemâ yuhâ ileyye ennema ilahukum ilahu vahid. De ki bana da sizin gibi tek bir ilaha, yani kanun koyucuya, yani otoriteye, yani tek bir şeriata boyun eğmemiz emrolunuyor. Fehel entum muslimun. Müslüman kimse olacak mısınız? Müslüman kavramı teslimiyettir. Kayıtsız, koşulsuz, şartsız. Yani 6236 ayeti hayat nizamı olarak kabul eden demektir. Tabi Kur'an önderimiz, sarıkımız, severimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a indiği için o Nebi artı Resul olur. Nebi Arapça nebbadan türer, haber alan, haber getiren, Resul elçi duyuran ne olur? Nebi artı Resul eşittir. Allah'ın temsilcisi, elçisi, bizim ise tek önder, serok serverimiz. İki ilah edinmeyeceğiz. Yüce Allah Azze ve Celle Nahl ve Zariyat 51'de diyor ki iki ilah edinmeyin. Göndermiş olduğum temsilcimi de önder, serok, server edineceksiniz. Yani iki ilah, iki kanun olmaz. Müslüman laik olmaz. Çünkü laiklik başı başa bir dindir. Demokratik İslam olmaz. Demokrasi bir dindir. Kemalist İslam olmaz. O da bir dindir. Apoist İslam o Apoist Müslüman o da olmaz. Çünkü Apoizm de bir dindir. Çünkü Hazreti Muhammed'e verilen, Aleyhisselam'a verilen Nebi ve Resulü, serok serverliği, önderliği Apo'yla paylaşırsanız Allah'ın kırmızı çizgilerini çiğneyip Allah'a ortak koşursunuz, müşrik olursunuz. Nitekim Kur'an'da bu konu hakkında bitiriyorum lafımı.
20-30 tane ayet var. Hazreti Muhammed dışında seroklara tabi olanlar o gün ebedi cehenneme girecekleri zaman Allah'ın huzurunda diyecek ki Allah'ım biz sana ortak koşanlardan değildik. Önderlerimizi, seroklarımızı çekil, çağır huzurunda kafalarını ezelim ve seroklarına orada birbirlerine lanet getirecekler. Yani Allah'ı tek ilah ve Rab kabul etmekle Müslüman olunmuyor. İlaveten Hazreti Muhammed Nebi artı Resul. Yani önder, serok, sever olmak zorunda. Çünkü siz teslim olunuz. Kendi hayat nizamınıza kendiniz karar veremezsiniz. Kendi serokunuzu, severinizi seçemezsiniz. Çünkü eğer böyle olduğu takdirde müşrik oluruz. Müşrik Allah'ı inkar eden değil, Allah'tan başka ilah ve Rablar veya gönderilen elçiden yani temsilciden başka Nebi ve Resullar artı Resullar yani başka önder ve rehberler kabul eden demektir. Yani ilah kavramı Arapçada sıfattır. Çok manaya gelir. Mesela parayı Yüce Allah kadar veya Yüce Allah'tan çok sev, para orada ilah durumuna düşer. Allah olmaz. O yüzden ilah ve Rab kavramları Arapçada sıfattır. Yüce kitabımız Kur'an'da geçen kelime ve kavramların %95'i sıfattır. Birkaç örnek vereceğim, konumuzu kapatacağım. Mesela ahad ile vahid kelimesi Arapçada sıfattır. Nebi ve Resul sıfattır. İlah ve Rab sıfat kavramlardır bunlar.
Doğrudur.
Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim amca.
Allah razı olsun.
Toplumun ne halde olduğunu öğrenmek için bunu önce bir kainatı yaratan, kainatın işvereni, yüce patronu Yüce Allah'a sormamız lazım. Çünkü ilmin kaynağı, hakikatin, doğrunun kaynağı Yüce Allah'tan geliyor. 6666 ayeti bütünsellik olarak baktığımız zaman halimiz içler acısı bir durumla yüz yüzeyiz, karşı karşıyayız. Yani Kur'an'ın bütünselliğine baktığımız zaman içler acısı bir durumdayız. Yüce Allah Azze ve Celle bu kitabı, kutsal kitabı ruhlar aleminden beri Arap 172'ye göre bize emanet etti. Biz maalesef bu emanete ihanet ettik. İstisnai durumlar hariç, genel olarak söylüyorum. Çoğunluk yani kulli değil, hepsi değil. Genel olarak bu ilahi davete ihanet ettik, ahde vefa göstermedik. Yüce Allah Azze ve Celle Kur'an'da Araf 172'deki ayetten başka bir ayette diyor ki ruhlar alemimizde vermiş olduğunuz sözü hatırlayın. Niçin yerine getirmiyorsunuz? Biz onu tek ilah ve Rab, tek kanun koyucu, otorite, yol ve yordam belirleyen, yaşama ve hayata karışan öncü, kanun koyucu, en çok değer ve önem verilen, en çok sevilen, ruhun kalp merkezindeki odak olarak kabul etmiştik. Hani o söz nerede? Hazreti Muhammed'i tek Nebi ile Resul, yani önder, serok, sever kabul etmiştik. Hani o söz nerede? Piyasada bir ton ilahlar dolaşıyor. Mesela Kur'an'da En'am suresine kısa olarak baktığımız zaman Mekkeli müşrikler bile bu kadar azmamıştı. Bugünkü toplumlar maalesef Mekkeli müşrikleri bile geçtiler. Mekkeli müşrikler Tarım arazilerini, gerek kurban etlerini %25 olarak Kur'an'daki En'am suresine geçen ayete göre Allah'a bir pay ayırdılar. Bugün maalesef camiler olmuş müze, camiler ahlaksızlıktan, edepsizlikten geçilmiyor. Maalesef Yüce Allah'ın sözü bile, Kur'an'ın değerleri bile camide bir para etmiyor. Sadece Kur'an'ı oku ama anlama, yaşama, anlatma. Bu yasak. Hani Üstad Necip Fazıl'ın bir sözü var diyor. Bir devir gelir, buğday süngülenir, tutuklanır yaşam. Şu an yaşam tutuklanmış. Şu an Kur'an mecazi olarak her tarafta tutuklanmış. Maalesef işin acı gerçeği bugün Kur'an Kemalizmin, Apoizmin, FETÖ'izmin, sosyalizmin, komünizmin, demokrasi, laikliğin kıskacı işgali altındadır. Akıllar zaten işgale uğramış, kalp de işgale uğramış. Biz Yüce Allah'ın bize tertemiz olarak emanet ettiği ruha ihanete gittik. Şu akıla, bedene de ihanete gittik. Kendimizi inkar ettik, asimile olduk. Kainatı yaratan Allah'ın ilahlığı yerine başka ilahlar seçtik. İşte içer acısı bir durumdayız maalesef. Hiç iyi bir durum değil. Şu anki durum itibariyle söyleyelim.
Yani ilim bilim Allah'tan geliyor. Bilim Latince, Türkçe, ilim Arapça, eş anlamlı kelime siyah, Farsça, kara Türkçe, hediye Arapça, armağan Türkçe, eş anlamlı kelimedir. Mesele budur. Yani nedir? Tefsir şudur. Andolsun yaratılışları değiştireceğim. Bunların kasıt şudur. Cinsiyet değiştireceğim bir. Çünkü bazılarının organlarını kopartıp cinsiyet değiştiriyor. Allah onları güler, biz onları üzülüyoruz.
İkinci tefsir. Kabağın geniyle oynuyorlar, karpuza çevirirler. Yaratılış değişti. Ayette ne diyor? Allah.